Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yıllar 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 önce çektiğim ve en çok beğenilen videom Ice Scream 1'e devam edeceğiz. Bu arada arkadaşlar, oyunu bir daha oynayacaksınız. Yani en baştan, ta en baştan başlayacaksınızdır. Size sorayım. Tutorial'ı kapatayım mı ya da yok. Kapatılmıyor zaten. Size de yine öğretmiş olurum unutanlar varsa. Tamam. Buradan camı açıyoruz ve Rod'u izliyoruz. İstiyorsanız geçebilirsiniz.
Hello.
Şu sağ üstteki olan şeydi.
Don't you want to try my delicious ice cream?
Çocuk geliyor, dondurma istiyor. Rod da onu yakalayıp donduruyor. Görmüş olduğunuz gibi. Zaten bunları hep görmüştük. Yani çok da bir şey yok. Tamam. Şimdi bizden bir şey almamızı istiyor. Yani ip almamızı istiyor. Ice Scream 1'i bitirdiğimde belki Ice Scream 2'yi falan oynarım. Size söylemiş olayım. Haberiniz olsun. Hemen buradan ipi salarak iniyoruz. Şunun içine saklanıyoruz. Saklandık. Ha.
Going to kill some kids today.
Frosty. İşte
I'm looking for the chump flubby ones. Going to find me some chubby kids and we're gonna make some ice cream fun.
şarkısını söyleyerek çıktı. Ve şeyini düşürdü. Şimdi neyse. Ben korkuyorum yalnız. Bunu alıp direkt eve koşacağım. Bunu alıyorsunuz. Eve koşuyorsunuz. Çık şuradan. Tamam, bak geliyormuş zaten. Buna bakıyorsunuz. Arkaya geri gitmesini bekleyeceğim. Şu anda etrafında geziyor. Bak lan, tipe bak. Tipe bak. Zaten maskesi de kırık. Niye bekliyorsun kardeşim burada? Git. Evet, git. Bu benim sesimi mi duyuyor da gidiyor? Git.
Git. İngilizce yerleri anlatmaya çalışacağım. Window demek aşağı cam demek. Yani map demek de harita demek. Ama bu burada duracak hep ya. Şarkıyı diyor musunuz? Yakınlaştığı için geliyor bu şarkı. Kafasına şuradan bir şey atamıyor muyum ya? Aa. <laughs> Tam mı çıkıyor lan? Yok. Abi ya korktum. Şunu bir at. Ses yaptığım için geliyor. Ben senin kafana birazdan bir taş atacağım. Nerede o? Göremiyorum. Hah, orada. Evet git. Git oraya git, evet. Tamam gitti. Geri gelmeden benim şeyi alıp kafasına patlatmam gerek. Önümden geçip geçsin. Geri gitsin. Arkasından gelip vuracağım şunu. Ona. Aha. Çıktı. Hey! Buraya bak. Lanet. Şşt. Al sana. Ha ha. Ben bir psikopatım bebeğim.
Gelmiyor. Tamam. Başka bir yere gittiğinizde buraya geri gelemiyorsunuz Neighborhood'da. Şimdi ben bir parking'e gideceğim. Gidiyorum. Next stop parking. Birinci durak parking yeri. Öyle bir şey diyor. Slide shot. Slide shot. Guard jacket. Tamam. Şimdi nerede? Şuradan görebiliyor muyuz? Çok yakınımızda. Merak etme. Senin o tombiş yanaklarını ve tombiş cüsseli ağırlığını ve tombiş şişkonluğunu kurtaracağım. Merak etme. Yani ikinci bölümde üçüncü bölümde kurtarırım. Çıkayım mı? Çıktım. Nerede? Nerede o hırpo? Yok. Burada değil. Ama başka bir yerde gibi. Arkadaşlar bu arada bitiş yeri burada, bitirmek için oyunu burada son bir şey yapıp anahtarı almanız gerekiyor. Nerede? Bak. Şuradan çıkacak, jump scare atacak. Biliyorum. O yüzden oraya yaklaşmayacağım. No oraya gitmek. Ben no oraya gitmek. Sesi duydunuz mu? Puh senin kalıbına. Gel buraya gel. Neredesin hırpo? Nerede? Nerede bu? Kafasına taş atacağım.
Soon, no one left.
Aşağıda bir yerde. Müzik bayağı yaklaştı çünkü. Gelir mi?
I'm going to kill some kids today. I'm looking for the chump clubby ones. I'm going to find chubby kids and we're gonna make some ice cream.
Neyse arkadaşlar, videoyu burada bitiriyorum. 3. bölümde aldığım bilgilerle çocuğu kurtarmaya çalışacağım. Hepinizi çok çok seviyorum. Kırmızı butona şamar atmayı ve zile şamar atmayı ve like butonuna şamar atmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz. Bay bay.